Hatırlıyorsanız Talking Ben'in ruhunu ele geçiren Talking Pablo vardı. O da en az Juan kadar tehlikeli ve korkunç biliyorsunuz. Ama bugün hem Talking Juan hem de Talking Pablo bana mesaj attı. Bakın görüyorsunuz değil mi? İkisinden de bir mesaj ve beni bir gruba eklemişler. Bakın Gökben sen misin? Gel buraya Gökben. Bir dakika neler oluyor? Bak bakalım bizi tanıdın mı? Abi bunlar ne? Siz beni neden buraya eklediniz? Sizi ben öldürmedim mi? Arkadaşlar bakın gerçekten Talking Juan ve Talking Pablo şu anda beni gruba eklediler. Ve bakın profiline bakıyorum ve abi bakın Talking Pablo ile Talking Juan çok korkunçlar. Ben tek başıma Gökben Duman'ı alt edemem Juan. Ve abi bakın Pablo Juan'dan yardım istiyor. Ben Talking Juan'ım. Abi bakın şu anda Talking Juan'la Talking Pablo burada. Tom'un şeytan klonu. Abi bakın Juan Tom'un şeytan klonuymuş ve Juan Pablo ile birlikte beni öldüreceklerini söylüyor. Hiç merak etme diyorlar. Ben de Pablo. Abi bakın Pablo'yu biliyorsunuz. Talking Pablo şeytan köpek. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Gerçekten şu anda çok tehlikeliyiz. Birlikte olursak Gökben'i alt ederiz. Hayır, beni asla öldüremezsiniz. Benim arkamda G D F C ailesi var. Abi bakın G D F C ailesi, siz benim yanımda olun ve birlikte bunları öldürelim. Sen öyle san ama köpekler kedileri sevmez bilirsin. Aa bakın Pablo Juan'la kavga edecek galiba. Evet, Juan bir kedi ve sen Juan'ı öldürmelisin. Arkadaşlar bakın şu anda Pablo'yu Juan'a karşı kışkırttım ve onu öldürebilir galiba. G D F C ailesini öldüreceğiz dedi. Abi nasıl oluyor bu? Biz Pablo ve Juan Fan Club P J F C, hayır. Abi Pablo ve Juan gerçekten çok güçlü. Sizce arkadaşlar Talking Pablo mu daha güçlü yoksa Talking Juan mı? Yorumlara yazın. Şansı yok bize karşı bu G D F C'nin. Artık her şey bitti. Hayır. Arkadaşlar her şey bitti diyorlar. Gökben Duman'ın sonu geldi. Arkadaşlar biz bittik gerçekten. Hayır. Beni asla öldüremezsiniz. Ben sizin ikinizi aynı anda döverim. Arkadaşlar ben onları döverim. Siz de lütfen benim arkamda olun. Tom'u öldürdüğüm gibi sıra sende. Gökben Tumal artık bizim için bir hiçsin. Tom'u ben öldürdüm. Gökben Duman'ı. Abi bunlar ne diyor? Ardından da şu an öldüreceğim. Abi ne demek bu? Tüm dünya benim olacak. Ha ha diyor. Bakın Pablo'ya bakın. Pablo çok güçlü arkadaşlar. Pablo mu daha güçlü yoksa Juan mı? Arkadaşlar Pablo mu daha güçlü yoksa Juan mı yazdım bilmiyorum. Talking Ben ve Talking Tom'u yedik bitirdik. Sıra Şişko Gökben'de ha ha diyor.
Tabii ki ben Juan ve Pablo da yazıyor. G D F C ailesini Pablo fan club'a katacağım diyor. G D F C ailesi lütfen sakın hiçbir yere gitmeyin. Benim arkamda olun. Dünyanın en güçlüsü olacağız. Abi bakın Pablo'nun dediklerini duyuyor musunuz? En güçlü Talking Juan'dır. Bakın şu anda ikisi de birbirinin arasında kavga ediyor. Ve galiba beni unuttular. <laughs> Ha ha bakın görüyorsunuz. Kes sesini Pablo köpek bakın. Hoş lan abi bakın şu anda ikisi de kavga ediyor. Kedi ve köpek anlaşamıyorlar ve kavga ediyorlar. Siz kedi ve köpeksiniz. Ben sizin ikinizi de öldürürüm. O hoş dediğin köpek seni iki lokmada yutar kedicik. Abi görüyor musunuz? Bakın şu anda ikisi birden kavga etmeye başladı. Kes sesini. Aa bana de, aa bana diyorlar. Bana diyorlarmış arkadaşlar. Bana kes sesini dediler. Ama ben ne yaptım? Ben onlara bir şey yapmadım ki. Senin işin bitecek bu gece. Evine geleceğiz yazdı. Evime mi? Hayır. Evime gelmeyin. Zaten geçen sefer Tom'la gelmiştiniz. Abi biliyorsunuz zaten geçen sefer Tom'la Juan benim evime gelmişti. Bu Pablo nereden çıktı? Pablo sen nereden çıktın böyle? Ve çoktan... Aa! Pablo evime mi geliyor? Aa! Tom öldü. Ben onu öldürdüm senden sonra. Ne? Abi Tom öldü mü? Arkadaşlar Talking Tom ölmüş. Hayır yalancı. Tom ölmedi. Sen yalancısın. Şu an Pablo ile geleceğiz diyor. Ve arkadaşın Tom öldüyse Tom öldüyse senin için daha kolay şu an abi. Ne demek lan bu? Tom nasıl ölmüş olabilir arkadaşlar? İnanmıyorum. Sonuçta sen onun çakma ikizisin. Aa gerçi evet öyle. Evet öldüreceğim seni diyor. Asıl sen çakmasın diyor. İkiniz de çakmasınız. Talking Juan sen Tom'un çakması. Talking Pablo sen de benim çakmasısın. Sana da çakarım diyorlar. Abi ne diyor bunlar? Bakın gel buraya pisi pisi falan diyorlar. Hey Pablo sen nereden çıktın ortaya? Abi bakın Pablo ortaya nereden çıktı öyle bilmiyorum. Beni çoktan öldürdüm. Şey, tek gerçek benim. Abi Talking ben öldü mü? Pablo ile birlikte olacağız diyor. Hayır. Ve seni abi Pablo ile birlikte olacağız ve seni öldüreceğiz. Beni öldüreceklerini söylüyorlar. Hayır. Arkadaşlar beni öldüreceklermiş. Siz evime gelemezsiniz. Çünkü size tuzaklar hazırladım ve sizi öldüreceğim. Arkadaşlar onlara güzel bir tuzak hazırlayacağız ve geldikleri zaman onları öldüreceğiz. Hiç beklemediğin anda geldim ve Juan'ın dediği gibi seni öldüreceğiz Gökben diyor Pablo. Abi nasıl oluyor bu? Görüyorsunuz değil mi G D F C ailesi? Bu Talking Pablo nereden çıktı ve bunun kim olduğunu bilmiyorum. Ama sizlerle birlikte Juan'ı da Pablo'yu da öldüreceğiz. Ve bakın şu anda Pablo yazıyor ve aa!
Ben Talking Pablo. Abi bu foto ne böyle? Bu da benim gerçek yüzüm diyor. Bakın Talking Pablo'nun gerçek yüzü. Seni diri diri yiyeceğim diyor. Abi beni yiyeceğini söylüyor. Iy, bu dişler ne böyle? Beni yiyemezsin. İşim bitti Gökben, artık son diyor. Ve evet gerçekten işim bitti galiba arkadaşlar. Sizin yardımlarınıza ihtiyacım var. yirmi beş gündür dişlerimi fırçalamıyorum. Biz ne kadar pisliyiz gördün değil mi diyorlar. Evet gerçekten bunlar çok kötü birisi. Ve benim başım belada arkadaşlar. Ben bittim. Ağzım kokuyor. Önce ağız kokunda seni bayıltıp sonra ziyafet çekeceğim. Ha ha diyorlar. Abi nasıl oluyor bu? Ben bittim arkadaşlar. Bana yardım etmeniz lazım. Ben fare yemeye bayılırım. Oğlum bunlar neler yiyorlar lan, böyle pis pis şeyler yiyorlar ya. Ama bu sefer domuz yiyeceğim dedi. Abi o domuz ben mi oluyorum yoksa? Gökben Duman yiyeceğim diyor. Gerçekten benden bahsediyor arkadaşlar. Hayır. Hayır. Benden bahsediyor arkadaşlar. Benden bahsediyor. Ben ne yapacağım? Abi benim işim bitti. Benim işim gerçekten bitti. İkimize bile fazla gelir Gökben. Abi bunlar ne demek? Neyse farelere veririz kalınlı diyor. Hayır. Beni öldüremezsiniz. Size tuzaklar hazırladım. Gelin göreceksiniz. Abi bakın evine geleceğiz diyorlar ve ben de onlara güzel tuzaklar hazırladım. Evime gelin ve göreceksiniz dedim. Evime asla yaklaşamazsınız. Eve, dikkat et o tuzaklara sen düşme dedi. Oh, beni tuzaklara düşüreceklermiş, görüyor musunuz? Abi istersen ne, ister ne demek lan bu? Talking İstersen kapından dışarı bak. Geldi. Aa, ses geliyor. Duyuyor musunuz? Gerçekten ses geliyor. Lan evden sesler geliyor. Siz mi geldiniz? Arkadaşlar gerçekten sesler geliyor. Abi hayır ben bittim. Sesler geliyor. Onlar geldi bakın, duyuyorsunuz değil mi? Ve ikisi de gülüyor şu anda. Misafir mi bekliyordun diyorlar. Abi Talking Juan ve Talking Pablo evime gelmiş. Aç kapıyı diyorlar. Yoksa kırarız. Abi ben bittim, ben bittim. Arkadaşlar bakın kamerayı elime alıyorum ve şu anda ikisi de benim evime geldiğini söylüyor. Ve ah, gerçekten oradalar. Gerçekten oradalar arkadaşlar.